Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas 3. bölümünü çekiyorum. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. En son OG Loc görevini yaptıktan sonra gidip bu OG Loc arkadaşımız rapçi olmak istiyormuş ve gidip DJ arabasını çalıp götürmüştük. Şimdi BS'nin yanına gideceğim ama ondan önce bir araba falan almam lazım. Aa, motor. Tamam, çok güzel. Polis görmeden hemen kaçalım. Şimdi bugün görev falan yapacağım. Yani şehir turu falan önceki bölüm yapmıştım ama bir dahaki bölümlerden, belki bu bölümden sonraki, belki 4. bölümde farklı farklı şeyler yapabilirim. Şimdi BS'nin yanına gidelim. Onun görevini yerine yapacağız. Evet. O motor gidecek zaten. Çünkü her göreve girdiğin zaman öyle oluyor. Evet, bu polisler ilk takside bizi yakalamışlardı ve bizi ara sokağa atmışlardı hatta o polisler. Şimdi Big Smoke'un arabasına bin diyor. Binelim. Kapıyı kapat. Meet. Oğlum bu araba harbi çok kayıyor ya. Big Smoke sen neden bu arabayı aldın? Döneceğiz. Şimdi bakalım nereye gideceğiz. Oo, daha da yukarıda bu. Lan lan lan. Bir dakika, ben bir oraya gideyim de gidebilirsem. Her görevde de arabayı paramparça ediyorum. Kullandığım her arabayı öyle yapıyorum. Evet, şimdi ne yapacağız? Aa tamam. Bu adamı kovalayıp onu öldüreceğiz. O nasıl kaçıyor, bak bak. Bize sıkan arkadaşları var. Pompalım yok mu ya? Tekli silahım varmış. Aa, koşu şeyim bitti. Gücüm bitti. Aa, polise sıktım ya. Öl lan. Kardeşim ona sıkma, koş. CJ koş.
Tamam, çok güzel, görevi tamamladım. Güzel. Bu görev kolaydı. Aa, dur. Bunlar bizim rakip çete. Bana sıkıyorlar. Merhaba polis bey, bana bunlar sıkıyor. Ne olur bana yardım edin. İn lan. Polisin gözünün önünde arabayı çaldım ama bir şey demedim. Şimdi yine BS'ye gideceğim diyecektim. Tekerim patlamış. Neyse, oraya kadar idare eder bu araba. Aa, iki tane tekerim patlamış. Neyse ben giderim ya. Ya da Sweet'e gidelim. Big Smoke'a değil de Sweet'e gidelim. Sweet daha yakın şu an. Şimdi ilerlemem lazım. Koş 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 koş. Koş mu? Ne koşu lan? Tamam. Şimdi gidip bu göreve bir bakalım. Drive by. Ne oluyor burada? Evet, yine silahları almışlar ve gidiyoruz. Benim canım az. Büyük ihtimalle ben öleceğim. Ve yine yapacağız bu görevi. He, tamam. Galiba ben bu görevi biliyorum. Bu bizim rakip çete var ya. Onun adamlarını mı öldüreceğiz bu bölümde? Öyle bir şey var. Bu bölüm değil de yani bu şeyde. Bir gidelim şuradan. Aa, gidemiyoruz. He, tamam. Arkadaşlar farklı farklı oyun videoları da çekeceğim. GTA San Andreas'ı illa bitirmeyeceğim yani. Şey yapacağım sadece. Neydi? Böyle bir 4-5 bölüm çekersem bunda ondan sonra başka oyun videoları çekmeye başlarım. Arkadakini sık. Tamam, ileridekilere gidelim diyor. İleridekilere git diyor. Ben de arabayla bir yandan eziyorum çünkü benim canım az. Canım az olmasaydı gidip ben de sıkardım yani. Ama arabada sıkma yok. Motorda sıkabiliyorsun bu oyunda. Kendin yapabiliyorsun onu. Öldü o. Çok güzel. Son bir yer kaldı galiba. Orayı da hallettikten sonra yeni göreve gideceğiz. Hemen şuradan şöyle. Ben de şunları bir ezeyim.
Sık ona. Evet, biz aranıyoruz diye spreyciye git diyor bize. Ben de hemen spreyciye gideyim. Polisler hızlı geliyor bir de. Polislerin arabası bizim arabadan daha hızlı. Ama biz basarsak zaten yani biz daha hızlı gidebiliriz. Şimdi gidelim. Ön tarafta zaten çok yakın. Evet, önümüzde de polis var. Çok güzel. Big Smoke'un evine de yakın bir yerde bura. Evet, girelim. Benden 100 TL gidecekmiş. 100 dolar ne TL'si mi? Evet, şimdi nereye gideceğiz? Şimdi de Sweet'in evine gideceğiz. Yo, T-Hood'a gidiyoruz yani. Yemek yemeye gidiyoruz galiba. Benim ya Sweet'in evine gidiyormuşuz. Benim İngilizcem yok. Neyse, şuradan geçelim hemen. Sweet arabanın rengi de güzel oldu ha. Ryder'ın arabasının rengine benzedi. Şimdi bunda burada bir şey ile alakalı konuştular ve görev tamamlandı. Oo, 500 dolar verdiler. Uuu. Ryder'da da görevimiz var. Bunda da görevimiz var. Ben Ryder'a gideceğim. Ryder'ın görevini az çok biliyorum galiba. Hangi görev olduğunu. Evet. Bu görevi biliyorum. Bir tane emekli olmuş bir tane asker var. Onun evine gideceğiz şimdi. Hatta yukarıda 8 dakikalık bir süre var. O süre içerisinde onun evinde o bizim Ryder'ın arka bahçesindeki eşyaları almış böyle. Silah galiba. İşte onlardan almış. Biz de gidip onları almaya çalışacağız. Şey yapacağız zaten, onları alıp görevi tamamlamaya çalışacağız. Bu görev birazcık zor çünkü şey yapıyorsun burada, böyle hiç ses çıkarmadan yavaş yavaş hareket ediyorsun. Onun için ben hızlı hızlı gitmeye çalışacağım şeye, eve, onun evine. 3 tane kutu alacağız. Ondan sonra basıp gideceğiz. 3 tane kutuyu aldıktan sonra zaten süre kalmayacak. Arabaya bineceksin, gideceksin zaten. Ben hızlı bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Şuradan aşağı inelim.
Buradan da kendimize bir aşağı atalım. Çok güzel geldik. Kısa yollar bildiğim için daha 7 dakikam var. Ben 3'ünü rahat bir şekilde alırım bu arada. Şey diyor, ben burada göz kulak olurken sen de git evdeki şeyleri al diyor. Yüzümüze de siyah maske takmışız bu arada. Çok belli olmuyor olabilir. Çünkü bizim maskemiz var. Bakın şurada mesela yeşil bir tane şey var. Asker olduğunu da şu toptan anlayabiliyorsunuz. Zaten ben bir tane YouTuber'dan izledim bu GTA San Andreas'ı. Türkçesini şey yapmıştı. Ben de gidip şey yapayım dedim. Ben de çekeyim dedim. Ondan sonra da Türkçesini hatırladığım yerleri şey yapacağım. Çevireceğim yani. Burada bir tane general işte şey yapmış falan. Onu söylüyor. Bu arada bu görevden sonraki Ryder görevi çok zor. Onun için bundan sonra belki Ryder'a gitmeyebilirim ama belki de giderim yani, değişebilir. Şimdi 6 dakikam var ve 2 tane daha almam lazım. Bu eve görev dışında da gelebiliyorsunuz böyle şey yapmak için. Mesela bu generalin odasında bir fotoğraf var. Çok değişik bir fotoğraf yani, sapıkça bir fotoğraf. Onun için ben normal görevlerimi yapacağım bugün zaten. Şimdi gidip şunu alalım. Evet. Bir de son olarak da o generalin odasının önünde bir tane var yani. Böyle sessiz olmam lazım. Biraz koşayım. O yarısından fazlası oldu. Şu noise yazan yerde o artan şey, yani onun duyma şeyi, eğer ki o full olursa görev başarısız oluyor. Bir de benim canım da az. Evet, hemen çıkalım şöyle. Oo, yağmur başladı. Son bir tane kaldı. Şu evin içi, şu haritaya bakarsanız orada bir sürü yeşil gözüküyor olabilir ama yani o kadar yeşil yok. 3 tane alıp gidiyormuşuz biz. Görev öyleymiş. Eğer ki bilgisayarda oynarsanız bir tane bu kutuları topladığımız yerde bir tanesi şeyde oluyor. O generalin odasında oluyor. O şu an uyuyor. Biz de gece vaktinde gidiyoruz. Yani akşam gidiyoruz. Evet, gidiyorum. Biraz koşayım. Gidiyorum. Evet, burada yavaş olmam lazım. Çünkü generalin odasının önündeyim. Bakın bu son kutu. Ya istesem son kutuyu aldıktan sonra basıp şey yaparım da yine de 4 dakikam var zaten, rahatım.
Ben bu görevi ilk yaptığım zaman, yani video çekmeye başlamadan önce bu oyunu oynuyordum hileli bir şekilde. İlk bu görevi yaptığım zaman 3 tane kutuyu topladıktan sonra haritada yeşilleri gördüğüm için başka kutular da var sanıyordum. Onun için gidip yine eve giriyordum. Ama ondan sonra 3 tane kutu olduğunu öğrendim ben. Evet, merdivenlerden de inelim. Oo, sonuna geliyordu. Koş koş. Tamam, görev bitti. Şimdi şunu da koyalım. Şimdi arabaya binelim. Arabaya binsene. Arabaya bin. Bir o haritada gözüküyor olabilir ama ben ilk oynadığım zaman çünkü şeye baktım. Gidip yine baktım oraya. Baktım ki şey yok. Yani başka kutu yok. 3 tane var. Evet, eve gideceğiz. Gece saat 3.30 oyuna göre. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı birinci ve ikinci bölüm GTA San Andreas birinci ve ikinci bölümün altına yazdım adını. Oradan takip edebilirsiniz. Kardeş çekil. Hop, güzelce park ettik. Dur bakalım. Durar mısın? Çok güzel, bu görevi de tamamladık. Bize bir para ver ya. Ben evime gidiyorum falan diyor galiba. He, artık bu eve gidersen aranırsın diyor. Bak arabayı da almış. Evet, bakalım. Bize para vermedi. Ben gidip şeyde görev yapacağım. S'de. Yani Sweet'te görev yapacağım. Çünkü Sweet en azından para veriyor ya da BS veriyor. Onun için ya ikisinden birisine girerim. Bir de ben açmışım lan.
Ben açım. Oyunda açım. Koş koş koş. Ya yine koş diyorum ya. Bu araba da küçük ya. Hemen geçiyor aralardan böyle. E, mesela yan tarafta da araba olsa geçerim yani. Bak. Hop. Dur lan. Çarpma. He, geriden şöyle geçelim. Ben bu arabayı çok sevdim. Bunu da garajıma koyacağım. Bu evdeki garajıma iki tane araba sığıyor. Bak şimdi. Bir tane burada, diğeri de buraya geçsin. Ben bu arabayı çok sevdim. Bak arkada ışınlandı. Şimdi Sweet'e gidelim. Sweet Girl. Yani Sweet'in kız arkadaşı. Evet, benim canım az olduğu için büyük ihtimalle bu görevi yapamayacağım. Çünkü şey, ben hemen şu arabama bineyim de. Aynen, buna bineyim buna. Dur, kapat şu kapıyı. Bakın şimdi şu kırmızı alana gideceğim. Orada <clears throat> bizim düşmanımız olan şeyler var. Balballar var. Ona öyle deniliyormuş. Oraya gideceğim. Orada arkadaşımı kurtaracağım. Onun kız arkadaşıyla beraber. Bu görevde bana para verecek diye biliyorum ben. Çünkü videoları falan izliyorum. İzlediğimde de öyle oluyor. Yani para veriyor. Sen bir öl. Lan bunlar bizim çeteden bir de. Bu yeşiller bizim çeteden bir de. Aha. Lan. Ya benim canım az. Hepsini ezmem lazım. Tamam bu. Aa, araba patlayacak. Kaç. Araba patlayacak. Ya benim canım yok ki ya. Kesin ben öleceğim. Ya oraya sıkma. Öndekine sık. Arabadakine değil. Ölsün o. Ona da sık. Ah, ben öldüm. Evet. Yes diyelim. Yeniden yapalım bu görevi. Benim canım azdı. Canım az olduğu için bu göreve gitmemeliydim. Ama şimdi gideceğim. Gidelim bir. Ya ben diğer arabamı kullanacağım artık. Ben bu arabayı bırakıyorum. Tek bir tane araba koyacağım garajı. Çık. Ben bunu Sweet'e hediye ediyorum. Evet, şu arabayla gideyim ben. Ama bu arabam da patlar. Neyse, bununla gideyim. Çünkü adamlar sıkınca gördünüz arabam patladı. Ve Sweet'in canı azalıyor galiba. Çok fazla. Hemen basıp gitmeliyim.
Bas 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 Harun bas. Evet, önümüzde polis var. Polis bey, şöyle geçebilir miyim? Tabii ki. Of. Of of. Nasıl kayıyor? Aa dur, geçtim lan. Bas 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 bas. Bas Harun bas. Boom. Lan ben niye aranıyorum lan? Döverim ha. Dur dur dur. Döveceğim döveceğim. Lan bu bana Uzi ile sıkıyor. Ya bir yandan polisler bir yandan onlar. E ben öleceğim. Kaç lan. Oo. Bir yandan polisler de sıkıyor ki. Ben saymam. Dur dur. Neyle gideceğimi buldum. Aa bisiklet de yok. Aptal. Aa kemik kıran. Kemik kıran. Kemik kıran. Dur şu yolda bulduğum bir arabayı alayım. Heh. Bak sen güzelsin. Veremedim. Kara gözlüm. Hadi bas. Kapını kapat da diğer kapı açık kalsın. Bu arkadaşlarım için. <laughs> Bunlar da her zaman bize görevleri yaptırıyor. Oyunun amacı bu zaten. Görev. <clears throat> Aptal. Woohoo. Çok zorlandım. Ezdim, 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 ezdim. Ezdim, seni de ezdim. Seni de ezdim. Seni de ezdim. Ezdim. Sen öldün değil mi? Aynen sen öldün kanka. Lan bu şeye benziyor. Lan bana sıkıyorlar. En azından canım azalmıyor. Dur in in in. Harun in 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 in. İn silahını al. Silahını al. Lan Uzi ile sıkıyorlar bunlar. Yine öldüm. Benim taramalı tüfeğe ihtiyacım var. No diyelim bu kez. Ben bu görevi yapmayacağım artık. Yeter. Çok fazla vaktimi harcadı bu görev. Aptal. Şimdi gidip bu Uzi'yi değiştirmem lazım.
Gel lan buraya. Aa, motor. Motor. Motor görünce dayanamıyorum. Neyse şimdi Big Smoke'a gidelim. Big Smoke'un görevini de yapalım. Ay. Arabanın üstünden geçtim onu. Evet. Big Smoke nerede? Tamam orada. İn motordan. Ha, ben bu görevi de biliyorum ama. Aa, arkadaşlar motor görevi bu. Hani o tren görevi var ya hani. Yani trenle motorla biz treni kovalıyoruz falan. Bizim bu Big Smoke arkadaşımız da onları vuruyor. Biliyorsunuz mu bu görevi? GTA San Andreas'ın en bilinen ve en sevilen görevi bu görevmiş. Biz de şimdi onu yapacağız. Ben de bu görevi seviyorum ama yani şey biraz uğraştırıcı. Bin motora, bin bin bin. Big Smoke. Big Smoke. Hareketi kesin ulan. Hareketi kesin. Uf. O kadar güzel atladım ki ağır çekimde gösteriyor. Evet, motordan düştük. Büyük ihtimalle yenileceğim bu görevde. Şimdi iyi izleyin. Nasıl yetişiyorum. Zaten bindiğimiz motor dağ motoru. Bunu dağ motoru olarak kullanıyorlar. Dur ben birazcık önden gideyim de. Şu araba patlayıp bizim önümüze geçecek. Şimdi sık. Bak bir tane ölmüş. Bir tane daha mı öldü lan? Yok. Sık sık. Lan Big Smoke. Lan o Geloç bile daha iyi sıkıyor ya. Evet, karşıdan tren geliyor. Şöyle şöyle geçelim. Hoppa, gördün mü hareketi? Lan ben istesem atlayıp trene binerim. Bak şimdi. Bir yer var, oradan yapabiliyorsun. Bak adam düşecek, ona sıkmıyor ya. Yan taraftaki yola geç diyor. Yo. Lan bas Harun bas. Evet, yetişmiyoruz. Yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz lan. Yetişiyoruz lan. Ana karşıdan da tren geliyormuş. Woohoo. Sık sık Big Smoke. Big Smoke. Big Smoke sık. Evet, ben bu görevi yapamayacağım galiba. Ya da Big Smoke beceriksi. O çok güzel. İki kişi kaldı. Hadi Big Smoke. Hadi lan. Bak öl artık. O sen de kaç tane mermi yedin? Hadi son bir kişi hadi. O da öldü.
Sık ona. Vallahi öldü. Evet, gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Ay. Evet arkadaşlar, eve gitmemiz uzun sürse de bir şey olmuyor. Of. Şimdi bu yoldan gidelim. Şehre gidiyoruz zaten. Bu yol şehre götürüyor bizi. Basalım. Kimse de bir şey demez zaten, eve gitmemiz uzun sürse bile görev mission completed oluyor. Evet arkadaşlar, bu son görev. Son yapacağımız görev bu. Bu bölümlük. Şimdi şuradan şöyle dönelim. Çok güzel döndüm ha. Kendimi tebrik ediyorum. Geç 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 geç. Hop. Tamam. Buradan yardırıp gidelim. Ama yukarı çıkmam lazım onun için. Buradan böyle. Yok, böyle değil. Şöyle şuradan. Buradan aşağı inip aynı. Aynı. Çok güzel. Big Smoke'u da evine bıraktıktan sonra orada videoyu da bitireyim. Arkadaşlar, Oyun Zamanı adlı Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Evet, Big Smoke'u da evine bıraktık. Çok güzel. Burada bir şeyler konuşuyorlar, anlamıyorum. Mission completed dedi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.